Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kadife iple tomurcuklu bebek battaniyesi ya da kırlent örgü modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel. İki şişle yaptım arkadaşlar. Bunu aslında tığla yapılan modeli de var. Kanalımda normal örgü ipiyle yapmıştım tığla olanını. Hatta şişle de yapmıştım. Beyaz üzerine renkli tomurcuklar yapmıştım. Bugün de yoğunluğum var bu aralar, çok yoğunum, o yüzden kolay model olsun istedim. Böyle bu modeli de çok seviyordum bebek battaniyesinde. Size göstermek istedim arkadaşlar. Böyle yapımı çok kolay, 2 günde bitirebileceğiniz bebek battaniyesi modeli diyebilirim. O kadar ki kolay. Bu aralar dediğim gibi yoğunum. Bazı takipçilerim de benden şikayetçi, Instagram'da cevap vermiyorum diye kızıyorlar bana. Yetişemiyorum. İnanın ki o kadar çok mesaj geliyor, yorum geliyor. Ailem var, çocuklarım var. El işimde olunca bir de yani böyle kalabalık aile olunca yetişemiyorum, kusuruma bakmayın. Ama böyle acilse, çok böyle önemli bir konuysa mesaj yazıyorsanız sürekli yazın arkadaşlar. Mutlaka her gün yazın, üste çıkar. Çünkü ben bakıyorum günlük ya da 2-3 günde bir 20-30 tane mesajı mutlaka bakmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim. Instagram'dan geliyor, WhatsApp'tan geliyor, Messenger'dan geliyor. Ören Hanım Facebook sayfamdan çok geliyor. Buradaki yorumlar da var. Yani hoş görün. Yetişmeye çalışıyorum kendimce. Evet, çok konuştum, kusuruma bakmayın. Modeli anlatayım. Modelimiz 6 ilmek ve katlarından oluşuyor. Bir ilmek eksik atarsanız tam oluyor arkadaşlar. Yanlar tam denk geliyor. Kadife iple ördüm dediğim gibi. Bunda şiş olarak eliniz sıkıysa 5 numara şişle, eliniz genişse 4 numara şiş öneririm arkadaşlar. İp olarak da şöyle alırken arkadaşlar şöyle çektirin, şöyle şöyle yapın. Yani mutlaka kalite kontrol yapın, ona göre alın çünkü ip çok önemli. Bazı ipler böyle en iyi kalitede aldığım ipler bile böyle çekiyordum, burası böyle açılıyordu. Ama ben yine de size şöyle marka göstereyim. Çok memnun kaldım arkadaşlar. Himalaya markasından, kadife ipinden çok memnunum. Tavsiye ederim. Bot örmüştüm. Yani dayandı, harika. Dayandı, beğeniyorum. Tavsiye ediyorum size. Almak isterseniz. Evet, hazırsanız şöyle ayarlayalım. 3 desen yapalım. 6, 12, 18 ilmek. 3 desenden bir ilmek eksik yapın demiştim. 17 ilmek atarak başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Bu şekilde 17 tane ilmek atalım arkadaşlar. Ben de atıp döneceğim. Evet, 17 ilmek attım. Tığı da göstermeyi unuttum. Kusuruma bakmayın. Bir de bize tomurcuk yapmak için tığ lazım arkadaşlar. Tığım kaç numara? 2,5 milimetrelik tığ ile yapacağız. Siz elinize yatkın başka bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, şöyle kenar ilmeğimi düz örüyorum. Böyle ilk sıradan ters örelim çünkü bu taraf ters oluyor arkadaşlar. İpimiz bu taraftaysa ters taraftayız demektir. Videonun sonunda kenar yapımını da anlatacağım arkadaşlar. Böyle ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, kameraya geçti. Sırayı tamamladım. Son ilmeğimi örmedim. Kenarı düzgün olsun diye şimdi örüyorum. Böyle şöyle hızlıca örelim. Düz örerek bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. Birkaç sıra gidelim ki hemen dipte tomurcuk olmasın. Evet, son ilmeği ipimi öne alıp örmeden alıyorum. Çevirdim. Tersinden düz olarak örüyorum ki kenarı düzgün olsun. Çıkışta ördüyseniz girişte örmeyin. Mantık bu. Evet, tersinde olduğumuz için, bu tarafta olduğumuz, ipimiz bu tarafta olduğu için ters örerek sırayı tamamlayacağım. Evet, ipimi öne aldım. Son ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım, çevirdim. Kenar ilmeğimi ördüm. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Şöyle bir ilmek daha örüyorum. İki ilmeğimizi örmüş olduk. Burada hemen tomurcuk yapalım. Şöyle. Bakın tığımı aldım. Bu ilmeğe giriyorum. Şişimden çıkarmadan oradan ilmek çıkartacağım. Battım, doladım. İlmeği aldım, doladım. 1. Fıstık yapar gibi buraya batıyorum. İlmeği aldım, doladım. 2. Batıyorum. İlmeği alıyorum, doluyorum. 3. Batıyorum. İlmeği alıyorum, doluyorum. 4. Daha dolgun. Bakın ben 4 sardım. Daha dolgun olmasını istiyorsanız 5 defa sarabilirsiniz. Şöyle. Evet, 4 sardıktan sonra bütün ilmeklerin içinden geçiyorum. Zincirle kapattım. İlmeğimi genişlettim.
Bu ilmeği tığ bıraktıktan sonra sağ şişimi aldım. 5 ilmek örüyorum. 1, 2, arada mutlaka 5 ilmek olacak. Tek sayı olacak. 3, 4, 5. 5 ilmek ördükten sonra 6.ya yine 6. ilmeğe tığımla bu şekilde giriyorum. İlmek alıyorum. Doluyorum. 1, batıyorum, ilmek alıyorum, doluyorum. 2, batıyorum, ilmek alıyorum, doluyorum. 3 ve 4. Dördüncüyü aldıktan sonra böyle kapatıyorum tek seferde. İlmeğimi genişlettim. Bunu şişime geçiriyorum. 5 ilmek daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı aldım. 6. ilmeğe yine giriyorum. İlmek alıp doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüden sonra şöyle tek seferde kapatıp zincirle kapatıyorum. İlmeğimi genişlettim. Tığımı bıraktım. Bunu şişime geçirdim. Evet, son iki ilmeğimi de aldım. İlk tomurcuk sıramızı tamamladık. Çevirdim. Kenar ilmeğimi ördüm. Tersinde olduğumuz için ters örerek sırayı tamamlayacağız. Evet, tomurcuk yaptıktan sonra bu birinci sıramız diyelim arkadaşlar. Ön yüzde tomurcuk yaptık. Tersinden birinci sırayı örüyoruz. 5 sırada bir tomurcuk olacak. Ya da nohut diyorum ben ama evet, son ilmeğimi de örmeden aldım. Çevirdim. İkinci sıradayım. 5 sıra arkadan ters, önden düz, o şekilde arkadan ters, önden düz, arkadan ters, sonra ön yüzde yine tomurcuk yapacağız. Ön yüzdeyiz, düz örerek ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Çevirdim. Evet, çıkışta bunu ördüğüm için şimdi örmeden alıyorum. Ve ters örerek üçüncü sıramı tamamlayacağım. Evet, hızlı öreyim.
Çevirdim. Çıkışta örmemişim. Şimdi öreceğim. Dördüncü sıradayım. Önden düz örüyorum. Çevirdim. Beşinci sıra. Son sıra. Ters örüyoruz. Evet, ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet. Beşinci sırayı, ters sırasını tamamladım. Şimdi yine desen sırasındayım. 1, bir altta üçüncüden üçüncüye tomurcuk yapmıştım. Şimdi 1, 2, 6.'ya yapacağız. 3, 4, 5. Bakın 5 ilmekten sonra 6. da tığımı alıyorum. Yine aynı şekilde tomurcuk yapıyorum. Doluyorum. 1, 2, 3, 4 defa doladım ve dolayıp bütün ilmeklerin içinden geçiyorum. Zincirle kapattım. İlmeğimi genişlettim. Bu ilmeği sağ şişime geçirdim ve yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Altıncıdan yine ilmek çıkartıp tomurcuk yapacağım. 2, 3, 4 sardım. Kapattım. İlmeğimi genişlettim. Bunu sağ şişime geçiriyorum. Buradaki ilmeğimizi mutlaka çıkartıyoruz. Ve sırayı tamamlıyoruz. Benim elim biraz geniş oldu, böyle esnek durdu. Çevirdim. Evet, 5 sıra öreceğiz demiştim. İlk sıradayız, tersinde desenden sonra ilk sıra. Hatta şöyle göstereyim. Bakın tomurcuklarımız artık arada. Evet, 5 sıra örelim. Arkadan ters, önden düz, o şekilde 5 sıra örelim. Bir sonraki tomurcuk sıralarını da göstereceğim. Evet, 5 sıra ördüm. Şimdi ilk yaptığımız gibi, ilk desende yaptığımız gibi üçüncüye tomurcuk yapacağız. 2 ilmek ördüm. Tığımı aldım. 3. ilmekten ilmek çıkartıyorum ya da fıstık yapıyoruz diyelim. 2, 3, 4 sarıyorum. Tek seferde kapattım, ilmeğimi genişlettim. Bunu tığıma, şişime geçiriyorum ve 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine tığımı aldım. 1 ilmekten 2, 3, 4 sarıyorum. Tek seferde kapattım. Şişime geçirdim. Ve yine 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son 3 ilmeğim kaldı. Evet. 6.dan yine ilmek çıkartıyorum. Kapatıyorum. İlmeğimi genişlettim. Bunu şişime geçiriyorum. Ve sırayı tamamladım. Evet. Yine 5 sıra öreceğiz. Ondan sonra tekrar burada yaptığımız gibi 6.ya batarak tomurcuk yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Kenar yapmak isterseniz nasıl yapabilirsiniz? Bazı modellerde fıstık yapıyorlar arkadaşlar. Fıstık pek hoşuma gitmedi. Hani fıstık yapıp başına dolamadan batıyorlar. Buradaki gibi. Ama ben yarım ay yapmayı tercih ederim. Size onu göstereceğim. Hatta fıstık yapmayı da göstereyim. Siz bilirsiniz. Size bırakayım. Buraya sabitledik ipimizi köşeye. Batarak fıstık yapıyorum. 2, 3, 4 sardım fıstık yaptım. Tek seferde kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4.ye denk gelir sanırım. Buraya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir, hemen buraya bir fıstık. Dediğim gibi ben bunu pek beğenmedim. Yine de siz bilirsiniz. Denk geldiği yere başına dolamadan batıyorum. Etrafını bu şekilde de yapabilirsiniz ya da dediğim gibi yarım ay benim favorilerimden. Evet, ipimizi köşeye sabitliyoruz. Tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. yuvaya bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Aynı yere ikinci trabzanı yapıyorum. 6 tane trabzan yapacağım. 2, 3, ne kadar denk geliyorsa. 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4.ye başına dolamadan batıyorum. Hatta 7 de yapılabilirmiş arkadaşlar. Trabzanların boyunu uzun tuttuğum için. Evet. 7 tane trabzandan sonra denk geldiği yere 4. yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tekrar göstereceğim.
Tığıma doladım hiç zincir çekmeden 1 2 3 4. yuvaya bir dolayıp iki defa da çektim. 7 tane trabzan, 2. Siz bakarsınız arkadaşlar, daha küçük bir yarım ay da yapabilirsiniz. Üçüncüye bataraktan. 4 oldu. 5 6 ve 7. 1 2 3 dördüncüye başına dolamadan batıyorum. Evet, böyle daha ideal sanki, değil mi? Daha güzel oldu. Tamamen etrafını bu şekilde yapabilirsiniz. Bitti arkadaşlar böyle. İnşallah anlatımımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoları beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.